Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne deniyoruz? Bugün dürüm deniyoruz. Normalde çok pahalı dürümle menüleri. Eşim de çok seviyor. O yüzden bugün e, Trendyol indirimindeydi. Alayım dedim hani. Eşim seviyor. Paketlemesi güzel. on bir otuz gibi falan söyledim. on bir kırk beşte geldi. Çok çabuk geldi ya. on beş dakika içerisinde. Maşallah. Oo, hem de ne güzel poşete koymuşlar. Bir tane e, kola. Sonra menünün içerisinde güzel paketlemişler ha. Sevdim ben burayı. Demek ki o yüzden pahalı. İki tane sos. Ne sosu bilmiyorum. Bir tane ilave sos yazıyordu. Ben de seçtim. Sonrasında bir tane patates kızartması. Buranın patates kızartmaları önceden çok güzeldi. Şu an bilmiyorum, bayağıdır yemedim. Çünkü çok pahalı. Ee, bir tane tavuklu bir şey yazıyordu. Acılıymış. Menünün içerisinde vardı. Bu patates kızartması, bir tane dürüm. Ee, tavuklu dürüm. Bir tane de tepsi. dört yüz T L'ydi. Ama Trendyol indirimiyle iki yüz altmış T L'ye geldi. Yani bayağı indirim olmuş oldu. Pul biber göndermişler. Islak mendil, pipet koyalım. Bu menünün adı Pro Gamer Dürümle menü. İçerisinden soğanı çıkartmıştım. Bakalım çıkarmışlar mı? Ee, dörtlü çıtır tavuk varmış, patates kızartması varmış, kola varmış. Hepsi birlikte iki yüz altmışa düştü. üç yüz otuz yazıyor ama burada ben iki yüz altmış ödedim. Niye? Allah Allah. Neyse. Bu biraz ılık gibi. Evet, ılık. Hızlı gelmesine rağmen ılık yani. Ve asiti de yok. Hmm, patates kızartmasına bakalım. Patates kızartması bayağı çok az değil. Şu şekilde. Az değil aslında ya. Var bayağı. Şu sosla deneyeceğim. Bakalım çıtır mı? Çıtırlığı güzel. Tuzu da gayet yerinde. Hmm, sos da güzelmiş. Sosu beğendim.
Hafif acılı. Beğendim ama çok yersem kesin tiksinirim. Sarım, soğanlı gibi, sarımsaklı gibi bir tadı var. Tavuğa bakalım. Dört tane tavuk. Boyutu. Parmağım şeklinde. Acı yazıyordu. Midem ekşiyor. Daha da ekşiyecek. Şu küçükten alayım bak. Neyse şunu alayım. Hmm. Burası pahalı ama güzel yapmışlar. Nugget'ın büyük hali gibi ama güzel. Sıcak, içi sulu sulu. Keşke bundan hamburger yapsalar. Acısı da öyle çok rahatsız edici bir acı değil. Hmm. Şimdi bir de dürüme bakalım. Ne güzel paketlemişler. Neresini açayım? Buradan açmam gerekiyor galiba. Midem ekşiyor. O yüzden yüz ifadelerime kusura bakmayın. Umarım sesimi kaydediyordur, kaydırmıyordur. Telefonda bir şeyler var, sesimi kaydırıyor. Sonradan ses eklemek zorunda kalıyor. Uhu, bayağı acı gözüküyor. Bak ne güzel patates koymuşlar. Ekmeği biraz sert bence. İnce ama sert. Niye sert? Soğanı çıkarmışlar dediğim gibi. Tavuğun tadı güzel. Sosun tadı da güzel. Ama acı. Maydanoz da güzel. Şu şekilde. Hemen tavuğa eriştim yani. Bayağı bir aşağıya koymamışlar. Acı ama ben bunu yersem var ya midem fesat olur. Hmm.
Normalde indirim olmasa bu menüye dört yüz T L verilmez. Tavuk döner arkadaş. Tamam dürüm ama tavuk döner sonuçta. Bunun edici taş çatlasın üç yüz elli. İndirim olduğu için aldım. Yine indirim olursa alırım. Eşim seviyor. Biraz acı. Patates kızartmaları güzel. Ee, tavuk da güzel. Sosları da güzel. Dürüm sadece ekmeği sert. İçerisinde dediğim gibi soğanı çıkarmışlar. Bu güzel bir şey. Hızlı geldi. Onun dışında beğendim yani. Güzel. Ekmeği birazcık daha çıtır, e, yumuşak olması için. Çıtır ama ekmeği. Ama sert. Yani böyle ekmek sert. O yumuşak olsa güzel olurdu. Ee, pat-, içerisindeki patates kızartması, domatesler, maydanoz tazeydi. Hani öyle kötü bir tadı yoktu. Siz de indirimde görürseniz alabilirsiniz ama buna bu kadar para verilmez. dört yüz lira ne arkadaş? Yani iki kişi yesen sekiz yüz lira. Bir öğün için sekiz yüz lira gidersin mangal yakarsın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan da takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz.